Evet, şimdi şekillerle devam edeceğiz. Bir önceki derste hazırladığım frame'leri siliyorum. Kendi frame'imi tekrar Command D yaptım, duplicate ettim. Gördüğünüz gibi şekil kısmına bastığım zaman rectangle, line, arrow, ellipse, polygon, star gibi şeyler var ve place image video özelliği var. Önce rectangle seçelim isterseniz biz. Biliyorsunuz telefonların şöyle basılı tutup çekiyorum bu arada. Figma bu arada kendisi otomatik gördüğünüz gibi bazı cetveller koyuyor. Bu işimi kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi şöyle hayali bir status bar koyuyorum. Hani burada şurada mesela saat yazar, işte şurada şarj yazar, şurada işte Wi-Fi'ye bağlıysanız onun minik ikonu vardır. Bu top bar olsun. Bir de daha da aşağıda ince olacak şekilde bu bottom sheet'i açan iOS'larda, iPhone'larda minik bir şey var. Indicator. Böyle bir çizgi. Onu yukarı ittiğiniz zaman açılıyor. Bunları bu şekilde getirmiş oldum. Rectangle aracını da böylece kullanmış olduk. Bu arada ben kendi elimle yaptım. Mesela tekrar buradan Rectangle'ı seçip kısa yolu R'ye gördüğünüz gibi. Hemen şunu tekrar duplicate ediyorum gördüğünüz gibi yanına. R'ye basıp, eğer R'ye basıp kendim de böyle çizebilirim gördüğünüz gibi. Bunu Command Z yapıyorum, geri alıyorum. Ee, tekrar seçtim. Shift'e basılı tutarsam da gördüğünüz gibi muntazam bir kare ortaya çıkarıyor. üç yüze üç yüz. Ee, bu aynısı bu arada diğer şekiller için de geçerli. Diyelim ki elips çizeceğim. Gördüğünüz gibi elips, eğer Shift'e basmazsam istediğim her şekilde yapabilirim. Fakat Shift'e basılı tutarak yaparsam gördüğünüz gibi tam bir daire oluyor. Biz elips alalım isterseniz. Getirip koydum buraya fakat logomuz kayboldu. Ee, gördüğünüz gibi üçüncü frame'imdeyim. Ee, elips burada, logo burada. Ee, elipse tıklayıp sol klik, sonrasında sağ klik yapıp send to back, gördüğünüz gibi e, kapalı e, parantez, köşeli parantez e, kapatması. E, bastığım zaman e, geriye attı. Logoyu da gördüğünüz gibi Figma'nın yardımları sayesinde ortaladım. Ee, çok fazla stilize etmekle uğraşmayacağım bunları. Çünkü zaten birlikte tasarım yapacağız. Şimdilik böyle basic özelliklerinin üstünden geçelim. Basic fundamental'larını birlikte kavrayalım. Ee, sonrasında bütün bu öğrendiklerimizi bir araya getirerek e, kendi projemizde uygulayacağız.
Evet, mesela diyelim ki e, line'da mesela e, gördüğünüz gibi e, line düz bir çizgi. Fakat shift'e basarsam burada da gördüğünüz gibi dümdüz e, çiziyor. Faydası o. E, şekiller için e, söyleyebileceğim e, mesela Option'a basıp gene e, bir tane daha şöyle aşağıya alalım. Shift'e basılı tutak, tutarak da küçültüyorum. E, Shift'e basılı tutarak küçülttüğüm için gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde gene e, küçülüyor. E, bunu daha önce navigasyon barımızı oluştururken yapmıştık, hatırlarsınız. Böyle yan yana dizmiştik. Tekrar bunu Control Command C, Command V yapıyorum. Aynı yerden aldım. Bir tane daha yapıştırdım gene üstüne. Bir tane daha yapıştırdım gene üstüne diyelim. Şöyle aralarını biraz açayım. Şimdilik hani böyle wireframe'lerimizin devamı olarak dursun. Şimdi bundan da kurtuluyorum. Biraz daha geliştirmeye başlıyoruz artık. Bu frame'i de sildim. Bu frame için de ikisini birleştireceğim. Gördüğünüz gibi Option'a basılı tutuyorum. Gene cursor iki tane oldu. Sürükleyerek aldım ve bu frame'e getirdim. Bottom sheet açan indicator'ı da aynı şekilde aldım, buraya getirdim. Bundan da kurtuluyorum. Frame'leri kaydırırken bu arada gene tekrar Shift'e basarsanız gördüğünüz gibi eğer yatay çekerseniz dümdüz yatay bir şekilde gidiyor. Yukarı aşağı çekerseniz de dümdüz yukarı aşağı şekilde gidiyor. Ya da kendiniz tutup gördüğünüz gibi serbest bir şekilde de zaten otomatik hizalanacağı için getirip altına bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk sketch'imiz buydu. Biraz daha artık elementlerin nerede olacağı detaylanmaya başladı. Buraya mesela welcoming message dedik fakat bir de burada kullanıcıların uygulamamıza girmesi için bir buton lazım. O da mesela get started gibi bir, biraz basit oldu call to action biliyorum ama en azından bir call to action. Biz bunu dediğim gibi tasarımda daha detaylı düşüneceğiz. Bunu da bir tık daha küçültelim. İyice hiyerarşi olsun sayfada. Tekrar geliyorum. Rectangle'ımı seçtim. Buton olduğunu belli etmek için bir rectangle çizdim. Gene gördüğünüz gibi altta kaldı. Bu sefer bunu taşımanın farklı bir yöntemini göstereceğim size. Ee, sürekli söylediğim gibi bir şey yapmanın onlarca farklı yolu var. Ee, bu yaptığım yol size uymayabilir ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bu bize niye bu yolu göstermedi diye de düşünebilirsiniz kendiniz öğrendikten sonra. Dediğim gibi bu benim kendi geliştirmiş olduğum çalışma ve Figma'yı kullanma yöntemim. Ee, siz kendiniz için en uygun olanı bulup onu yapmalısınız. Benimki sadece referans. Ee, burada gördüğünüz gibi rectangle'ım seçili. Ee, tutuyorum. Basılı tutarak bu arada sürüklüyorum. Hop, en alta bıraktım. Gördüğünüz gibi en alta gelmiş oldu. Ee, bu arada bunu buradan gene sol taraftaki layer panelinden basıp e, oklarla da e, e, kaydırabiliyorum.
Tekrar e, gördüğünüz gibi yerine getirdim. Star tool'una bakalım isterseniz bir de. Bunu biraz özellikle göstermek istedim. Çünkü gördüğünüz gibi boyutunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha doğrusu şişkinliğini, ratio'sunu, kaç köşeli olacağını gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve bunlar da biraz daha şöyle yapsak mesela güzel şekiller elde edebilirsiniz burada çalışarak. Poligonu da alayım isterseniz yanına. Şöyle üçgen çizdim. Bu basit şekillerle de çok güzel kompozisyonlar oluşturabilirsiniz. Şimdilik bunları da alıp yan tarafa taşıyorum. Çünkü şu an bir işimize yaramayacak. Biz devam edelim. Evet, şimdi tekrar Option Shift'e basarak getirdim yan tarafa. Bu sefer içeriği, içeridekileri siliyorum. Şimdi burada Suggested Locations vardı. Şunu tekrar kopyalayıp kendi yerime aldım. Hmm. Şöyle olabilir mesela hello. Hmm, yo. Biraz daha detaylandıralım. Full detayda gitmeyelim. Biraz daha detaylandıralım. S F Pro şöyle olsun. Şöyle yerlerimiz gelsin. Bu sefer gördüğünüz gibi biraz daha farklı bir layout deniyorum. Hatta oradaki içeriğimizi de yok etmeyelim. Şimdi dördünü de seçip şuradan şöyle boşluklarını güzelce ayarlayalım. Hidden, Hidden Gems'ti. Böyle gidecek aşağı doğru mesela şöyle parmağınızla scroll'da yapabilirsiniz. Bu arada bu boyutlarını telefonumuzda test edeceğiz önümüzdeki derslerde. O zaman zaten daha iyi anlayacağız. Hangi text size nasıl görünüyor, büyük mü olmuş, küçük mü olmuş, bu gibi sorunların hepsini test ederek çözeceğiz. Bu arada şu gayet güzel. Bunu tekrar kopyalayıp alıyorum. Yerine getiriyorum. Sadece biraz üst üste geldi. O yüzden şunların boyutunu şimdilik kısayım. Belli olsun ne oldukları.
Burası için de aynı şekilde tıkladığı zaman Hidden Gems hmm. Hmm. sayfası açılacak. Keşke detay sayfası yapsa mıydık? Çünkü çok benzer olacak iki sayfa. Şimdi onu fark ediyorum. O yüzden isterseniz buradan bir şeye tıkladığı zaman böyle değil de detay sayfası yapalım. O da nasıl olsun? Şöyle gene bir şurada hmm, location başlık olarak ortaladım. Burada güzel bir fotoğrafı olur. Burada information olur. Altında fotoğrafın. Hatta bu fotoğrafı biraz daha şöyle güzel büyük yapalım. Airbnb tarzı. Information'da aslında tekrar rectangle aldım. Şöyle bir yer kaplar diyelim. Bunu da ön tarafa getirdim. Tam buraya ne olduğunu şöyle belirteyim. Hmm. Ve tabii ki ihtiyacımız olan bir de call to action olacak. Yani butonumuz. Tekrar alta basılı tutarak getirdim. Şimdilik C T A button diye yazayım buraya. Çünkü bu, bu button'ın içinde ne olacağı da butonda da ne olacağını bir düşünmemiz lazım. Book now falan gibi bir şey olabilir. Ya da işte travel now gibi bir şey olabilir. Bunlara da karar vereceğiz. Evet, son geldiğimiz wireframe aşamasında şimdilik contentimiz ve tasarlayacağımız sayfaların özeti budur. Ve bu sayede de hem text tool'u hem de shape tool'un içerisinde yer alan özellikleri de gözden geçirmiş olduk.